Paweł Marchewka çok beklenen Dying Light ikiyi geliştirmekte olan Polonyalı Techland'in C E O'su ve bugün sizlere anlatacağım hikayenin de tam göbeğinde olan kişi. Öyle ki şirkette ondan habersiz ve onun izni olmadan hiçbir şey yapılamıyor. Fakat birazdan anlatacağım gibi onun haberinin olması da çoğu zaman pek bir işe yaramıyor. Karizmatik, genç, yaratıcılığa çok önem veren bir insan. Öyle önem veriyor ki bu aşırı tutku en sonunda Techland'deki yaratıcılığı tamamen öldürüyor. Çalışanları kendi aralarında ona Sauron'un gözü diyorlar. O göz her zaman açık, her zaman tetikte ve her şeyi görüyor. En azından görmek istiyor. Şimdi siz karşınızda iyi giyimli gençten birini görüyorsunuz. Polonya'da hani sevilen ama öyle en büyüklerden biri de olamamış bir oyun geliştirici stüdyonun başı altı üstü. Ne olabilir ki? Paweł Marchewka Polonya'nın en zengin on insanından biri. Yaklaşık bir nokta yedi milyar dolar bir serveti var. Babadan kalmıştır kesin dediniz değil mi? Eh, babadan kalma değil, hayır. Paweł tıpkı C D Projekt'in sahibi Iwinski gibi sadece oyun sektöründen yapmış bu serveti. Ha bu arada ismi geçmişken Iwinski de Polonya'nın en zengin on insanından birisi. Ama son olaylardan sonra serveti bir miktar düşerek Paweł'in altına indi. Aslında Paweł Marchewka'nın hikayesi de C D Projekt'in kurucuları ile bayağı paralel. seksenlerin sonu ile doksanların başında illegal oyun kopyalayarak işe başlıyor Paweł da. Yani Sovyet bloğunun çöküşünün hemen ertesinde. C D Projekt'in Iwinski'si oyunları kopyalayıp yerel pazarlarda satarken Paweł ise işi bayağı bir büyütmüş ve Polonya'daki büyük mağazalar ile anlaşmış. Bir ekip kurmuş ve oyunları çoğaltıp bu mağazalara vermeye başlamış. Sonra Polonya'da telif hakları yasası çıkınca bu işe devam edememiş ama kazandığı para bin dokuz yüz doksan bir yılında Techland'i kurmaya yetmiş. Techland'in önce pek duyulmamış oyunlar ile başlayıp sonra Call of Juarez ile şansı dönen enteresan bir hikayesi var aslında. Fakat onu bir başka videoda yaparız. Çünkü bugün bu videonun konusu Dying Light iki. Fakat şu kadarını söylemem lazım. Yıllar geçip Techland başarılı oldukça Paweł'ın da banka hesabı şişmeye başlamış. Fakat anlaşılan o ki tek şişen şey de o değilmiş. Çil çil paraların yanı sıra Paweł kocaman bir de egoya sahip olmuş geçen yıllarda. Öyle bir ego ki her şeye muktedir olduğunu düşünmeye başlamış adam. Bir çalışan diyor ki Paweł'ın hemen bir uzman görüşü söyleyemeyeceği tek konu kodlamadır. Grafik, animasyon, dokular, mekanikler, yani bir oyunu yapan aklınıza gelen her konuda ise kendini üstün görür ve son söz her zaman onundur.
Dying Light iki, iki bin on sekiz E üçünde duyurulduğunda o yılın E üçünün en çok konuşulan oyunlarından biri olmuştu.
The city is a corpse. We are the worms. We burrow into
Nasıl olmasın? Serinin ilk oyunu iki bin on beş yılında çıktıktan sonra yaklaşık on sekiz milyon adet satmış ve çok güzel tepkiler almıştı.
fighting for every useful piece of land to preserve ourselves from the terrors of the night and the horrors of the day.
Dying Light'tan önce yaptıkları Dead Island da çok sevilmiş ve satılmıştı. Yani oyuncuların Dying Light ikiden umutlanmaları için her şey mevcuttu. Başarılı olan ve çok satan bir seri. Önceki oyunlardan çok daha fazlasını vaat eden bir oyun. Üstelik iki bin on dokuz yılında çıkacağı da söyleniyordu.
Every day we rise from the dust to choose between better
İnsanlar çıldırmasınlar da ne yapsınlar? Fakat şimdi anlaşılıyor ki o zaman duyurulan iki bin on dokuz yılı aslında Paweł tarafından zorla söyletilen ve gerçekle alakası olmayan bir tarihmiş. Kaynaklardan biri çalışanların çoğunun bu çıkış tarihinin imkansız olduğunu bildiğini ve ona da söylediği halde Paweł'ın bu tarihte ısrar ettiğini söylüyor.
These choices we take to survive will create the world to come.
Ardından da ekliyor. Çok şükür ki sonradan geri adım attı. Paweł geri adım attı atmasına da başka da bir şansı yoktu anlaşılan.
When my father said,
Çünkü iki bin on dokuz geçti, iki bin yirmi geçti, iki bin yirmi birin üçüncü ayına girdiğimiz şu zamanda oyunun akıbeti hala belirsizliğini koruyor.
when attach,
Oyunun geliştirme sürecinde bir şeylerin ters gittiği açık ama acaba ne oluyor? İşte şimdi bu soruya verecek bazı cevaplara sahibiz.
because my I might be gone.
Dying Light ikide ne mi ters gidiyor? Pek çok şey ama ters giden en büyük şeyin bu olduğunu söyleyebiliriz. <laughs> Yani şirketin sahibi ve C E O'su Paweł Marchewka'nın kendisi. Çünkü kendisi her şeyi biliyor ve her şeye karışıyor. Çünkü o Polonya'nın en zengin insanlarından biri ve bu serveti şans eseri kazanmadığını düşünüyor. Kendisine sarsılmaz bir inanç besliyor. Paweł'ın ve Techland'in sözde en önem verdiği değer yaratıcılık. Paweł her röportajında şirkette yaratıcılığı en üst noktaya çıkartmak için her şeyi yaptıklarını söylüyor. Fakat gerçek böyle değil. Çünkü şirketteki her yaratıcı fikir önce Paweł'ın onayından geçmesi gerekiyor. Ve Paweł'ın da bir kuralı var. Bu fikir başka oyunlarda kullanılmış mı? Yani bir çalışan bir fikir bulduğunda o fikrin başka başka oyunlarda da kullanıldığını göstermesi lazım. Hatta verdiği referans oyunlarının bulduğu fikirden daha geçerli olması bekleniyor. Bir çalışan şöyle diyor. Techland genel olarak yaratıcılığı öldüren bir havaya sahip. Sonunda her şey yöneticiler tarafından değiştirildiğinden sunulan her fikrin bol miktarda referansa sahip olması gerekir. Ve eğer referansınız Paweł'ın bilmediği bir oyunsa o fikriniz dikkate bile alınmaz. Yani Polonya'nın en zengin insanlarından biri olan Paweł, başka bir oyunda görmediği bir fikri kendi oyunlarına koymak konusunda çok istekli değilmiş. E bu nasıl yaratıcılık diye sorar insan.
Bu garip sistem en sonunda şirkette insanları kendi fikirlerini bulmaya çalışmak yerine oyunlarda kullanılan trendleri saptamaya itmiş. Yani hangi oyunda ne kullanılıyor, çok mu başarılı oldu, millet sevdi mi sevmedi mi, şu oyunda bu var, bu oyunda şu var, biz de kullanalım.
Dying Light two features a functional ecosystem that reacts on multiple levels to the things you do and the choices you make.
Bir çalışan bunun insanları hızla durgunluğa ittiğini ve yenilik yapmaktan vazgeçtiklerini söylüyor.
In the example we're about to show you, our protagonist undertakes a mission for the Peacekeepers to make a manufacturing plant safer.
Diyelim ki bir çalışanın bir fikri var, güzel de referans oyunlar bulmuş, yine de iş bitmiyor.
Day one, you negotiate with two survivors who have control of storage and water supply.
Powell onay verir, baş tasarımcı onay vermezse Powell da bir süre sonra fikrinden dönebilir.
You only yourself with another final offer.
Eğer ikisi birden tamam derlerse bile bir hafta sonra vazgeçebilirler.
City choose to carry out the Peacekeepers' orders, one way or another.
Veya iki ay bir fikir üzerinde çalışıp sonra iptal edip bir sene sonra tekrar aynı fikri hayata geçirmeye karar verebilirler.
Happen. The P Ks have a rigid approach to law and order.
Powell bir akşam internette dolanırken hoşuna giden bir şey görür veya aklına bir şey gelir.
So while the streets may be safer, it's only safe for those who side with the P K.
Sırf bu sebeple bir ekibin aylardır üzerinde çalıştığı bir mekanik çöpe atılabilir.
So if you get on their bad side,
Yöneticiler nihai karar verdiklerini söylerler, sonra onun nihai olmadığı ortaya çıkar.
it's a very different set of consequences for the city. With water being a precious currency, it brings you access to new resources and trade.
Bu durum o kadar çok yaşanır ki çalışanlardan biri Techland'in çalışma ortamı için tam bir kaos tanımlaması yapıyor.
But this in turn attracts the worst type of people to the area.
Bir noktada Powell'ın kendisi de işlerin iyi gitmediğini anlamış olacak ki iş akışını, prodüksiyonu düzenlesin diye dışarıdan danışmanları işe alır. Hatta bu danışmanlardan bazıları E A gibi, Ubisoft gibi şirketlerde çalışmış, oraların oyun yapış şekillerini bilen insanlardı. Fakat sorun şudur ki Techland'de sorun aslında şirketin sahibinin kendisi. Yani gelen danışmanın Powell'ı düzeltmeden şirketi düzeltmesi mümkün değil. Ve milyarder Powell her şeyi düzgün yaptığına son derece inandığından doğal olarak bu danışmanların da hiçbir önerisini uygulamıyor. Gelen danışmanların çoğu birkaç ay sonra işten ayrılıyor.
Rigid approach to law and order.
Powell'ın bu akıl almaz tutumu yine çalışanların aktardığına göre kendini en fazla oyunun hikayesinde gösteriyor.
So while the streets may be safer, it's only safe for those who side with them.
Başlangıçtan beri Dying Light ikinin hikayesi, hazır olun, tam altı kez baştan aşağı değiştiriliyor.
So if you get on their bad side, what if we turned that moment of choice, and instead of killing them, you choose to team up with this group to supply water for the market?
Oyunu ilk gösterdiklerinde iddia edilene göre Dying Light ikinin hikayesi öyle dallı budaklı olacaktı ki oyuncunun seçimine göre ilerleyecek ve oyun bittiğinde de bu farklı seçimlerden dolayı oyuncu oyunun ancak yüzde ellisini görebilecekti.
As you will see, this creates a very different set of consequences for the city. With water being a precious currency, it brings you access to new resources and trade. But this in turn attracts the worst type of people to the area.
Sonra bu hikayenin başındaki adam Chris Avellone cinsel taciz suçlaması nedeniyle şirketten kovuldu.
And this was just a single decision, one out of hundreds you'll have to make.
Yerine ilk Dying Light'ın yazarı Slanger geldi.
It allows you to carve out your own world, your own city from the apocalypse.
Slanger'a göre o anda Dying Light ikinin hikayesi kolları bacakları zor tutan dikişlerle birbirine bağlanmış bir Frankenstein gibiydi. Nereden tutsa elinde kalıyordu. iki bin yirmi yılının sonunda Slanger da şirketten ayrıldı. Şimdi hikayenin başına oyun deneyimi olmayan bir T V yazarı geçmiş durumda.
Bugüne kadar bu tip başarısızlık videolarını her zaman çıkmış oyunlar üzerinden çektim. İlk kez geliştirilmesi süren bir oyun hakkında böylesine moral bozucu açıklamalar yapılıyor. Haklarında çıkan bu iddialardan sonra Techland P R'ı son derece yuvarlak laflar ile cevap verdi. Her çalışanının kendileri için değerli olduğu gibi şeyler söyledi ve dediler ki oyunun geliştirilmesi bu sene başında revize ettiğimiz planlara uygun gitmektedir. Daha yuvarlak bir açıklama da olamazdı zaten. Diğer yandan bir başka Polonyalı geliştirici C D Projekt'in Cyberpunk ile başına gelenlere baktığımızda umarım Techland ihtiyacı olduğu kadar oyunu geliştirmeye devam eder. Çünkü bitmemiş oyunu erkenden çıkartmanın sonuçlarını da gördük. Diğer yandan şu ana kadar anlattığım şeylerin hepsi Duke Nukem gibi patlayan oyunların başına gelen şey ile hemen hemen aynı. Yönetim baskısı, bir kez başardığı için hep başarmaya devam edeceğini düşünen egosu büyük insanlar. Fakat Dying Light ikinin bir avantajı var. Henüz bitmedi. Umarım bu avantajı iyi kullanırlar. Burası Konsol Üssü, ben Murat Sönmez. Dying Light iki ne zaman çıkacak diye soranlara cevap işte bu videodur. Görüşmek üzere.